Zonguldak'ın Ereğli ilçesinde otomobille çarpışma sonucu takla atan tarım aracındaki bir kişi öldü, iki kişi yaralandı. Kepez Mahallesi Solak yol ayrımında MY'nin kullandığı tarım aracıyla EK'nin kullandığı otomobil çarpıştı. Çarpmanın etkisiyle takla atan tarım aracındaki sürücüyle iki kişi yaralandı. Bölgeye giden sağlık ekiplerince sürücünün hayatını kaybettiği belirlendi. Olay yerinde ilk müdahalesi yapılan yaralılar da hastaneye kaldırıldı. Araç sürücüsü de işlemleri için karakola götürüldü. Anadolu Otoyolu'nda ise aracının patlayan lastiğini değiştirmek isteyen sürücü canından oldu. Kamyonetin çarptığı şahıs olay yerinde hayatını kaybetti. Araçtaki iki kişi de yaralandı. Acı kaza Bolu'da yaşandı. Otoyoldan İstanbul istikametine seyreden İsrafil Kenar İdaresi'ndeki hafif ticari aracın sağ arka lastiği patladı. Lastiği değiştirmek için araçtan inen sürücüye de Ayhan Kenas yönetimindeki meyve yüklü kamyonet çarptı. Kazada talihsiz sürücü olay yerinde yaşamını yitirdi. Araçta bulunan Ertuğrul Kenar ve Seçil Kenar yaralandı. Yaralılar da sağlık ekiplerince hastaneye kaldırıldı.